Bak Mazhar, Mazhar. Bak onlar annen Menkıbe Hanım ve kız kardeşin Firdevs.
Annem mi? Annemsin ha. Ne kadar genç annem varmış. Beni ne zaman doğurdun anne?
Evladım, annen o değil, benim.
Ben de kardeşinim abi.
Neyse, zamanla hatırlarsın nasıl olsa. Müfit Bey oğlum, sen istersen Mazhar'a evi gezdir. Belki hatırlayacağı bir şey olur. Odasına filan götür mesela.
Peki Menkıbe teyze. Gel kanka, kalk bakalım. Hoppacık hadi. Gel. Dur yavaş atla yavrum, atla.
Yani medyum Ferruh'a 40 milyonum helal olsun. Büyü tuttu demek ki.
Ama fazla tuttu galiba. Baksana hiçbir şey hatırlamıyor anne. Galiba dozunu ayarlayamadı.
Olsun, böylesi daha iyi. Sıfırdan her şeyi biz hatırlatırız ona. Tabii Ruhsar hariç. Ay, ay kaldır şu resimleri ortalıktan çabuk. Ne oldu? Bir şeyler hatırlayabildin mi canım?
Evet, Afyon'un kaymağı, İzmit'in pişmaniyesi, Niğde'nin fotokopisi meşhurdur. Bunları hatırladım. Başka bir şey hatırlayamadım kardeşim.
<laughs> Ay ne de tatlı dillidir ha benim minik kuşum.
Hey oğlum, belki bu hatırlamana yardımcı olabilir ha. Ne dersin?
<laughs> Amma komiksin be kanka kardeş.
İşte biraz hatırladı galiba. <laughs> En azından komik olduğumu hatırladı.
Bravo Müfit Bey. İyi ki abimin yanında siz varsınız. Öyle değil mi anne?
Sen hiç merak etme yavrum. Her şeyi zamanla hatırlayacaksın. Tabii biz de sana yardımcı olacağız. Yalnız bizim şimdi gitmemiz lazım çünkü misafirimiz gelecek. Evladım, çocuğum, yavrum. Çocuğum, yavrum, evladım başım döndü. Otur, otur canım, otur, otur yavrum. Aferin sana, aferin. Müfit.
Müfit Bey.
Sen şimdilik Mazhar'ın yanında kal. Çünkü belki eskilerden filan konuşup bazı şeyleri hatırlamasına yardımcı olursun. Tamam. Yalnız sakın ola ki Ruhsar'dan söz etme. Gözlerini oyarım bilmiş ol. O cadalozun yüzünden bu hale geldi benim minik kuşum.
Sen merak etme Menkıbe teyze.
Tamam.
Yapma çocuğum, yapma, yapma evladım. Hadi çocuğum biz şimdi gidiyoruz. Yarın görüşürüz, hoşça kal.
Güle güle kardeş.
Hoşça kal abi.
Güle güle anne.
Güle güle. Mazhar, sen burada biraz otur. Ben evimi toparlayacağım. Olur mu?
Toparla otururum olur.
Merhaba Mazhar.
Merhaba da sen kimsin?
Müfit'e kızıp çekip gitmeme bozuldun ha?
Abla Müfit'e kızdıysan git onunla konuş. Bana niye geliyorsun ki?
Canım, demek gerçekten çok bozuldun ha? Canım, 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 canım.
Ya abla anlamıyorsun, sen yanlış adama geldin. Ben seni hiç tanımıyorum.
Şakanın tadını kaçırıyorsun ama.
Ya şaka falan yaptığım yok. Vallahi tanımıyorum.
Saçmalama Mazhar, beni nasıl tanımazsın?
Nasıl mı tanımam? Vallahi tanımadığımı biliyorum ama nasıl tanımadığımı bilmiyorum.
Üf, yeter bu kadar saçmalık. Bu aptallıklara daha fazla dayanamayacağım. Ben gidiyorum.
Allah Allah. Manyak mıdır nedir?
Kimle konuşuyorsun Mazhar?
Ne bileyim, kadının biri geldi, abuk subuk konuştu, sonra çekip gitti.
Ha, kapıcı kadındır. Demin bana da geldi. <laughs> Ne dediği pek anlaşılmıyor zaten.
Evet, hiçbir şey anlamadım. Geldi konuştu konuştu. Sonra kuş gibi uçup gitti kapıcı kadın. Aa, kuşları da hatırladım.
Hanımlar, siz daha 2 saat evvel burada değil miydiniz?
Yani ben bu kadar kısa sürede bu kadar etkili büyü yapan birini ilk defa görüyorum.
Evet, gerçekten de çok haklı bir üne sahipsiniz Ferruh Bey. Biraz para biriktirirsem ben de kendim için bir büyü istiyorum. Yani kendim ve Müfit Bey için.
Zevzeklik etme Firdevs. <laughs>
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Yani yaptığım büyü hemen tuttu mu?
Evet. Aa, ama niye şaşırdınız?
Yani o büyü aslında 2-3 günde tutacak büyü de o yüzden.
Bizimkinde hemen etkili oldu işte. Demek ki kalbimiz çok temizmiş.
Tabii tabii öyledir. Tuttu mu dediniz? Yani büyüm.
Evet.
Evet.
Allah Allah. Allah Allah. Tabii ki tutacak canım.
Bu yüzden size teşekküre geldik. Yalnız dozunu biraz fazla kaçırdınız herhalde. Geçmişe ait hiçbir şey hatırlamıyor.
O yan etki zamanla geçer. Ama olmazsa ona dozu az diyet bir muska yazarım, geçer.
Şu teşekkür defterine biz de sizinle ilgili duygu ve düşüncelerimizi yazabilir miyiz?
Tabii tabii, buyurun buyurun buyurun.
Tekrar tekrar teşekkürler. Allah sizden razı olsun. Oğlumu kurtardınız.
Sağ olun. İzninizle ben içeri çekileyim.
Sayın Medyum Ferruh Beyefendi. Bize bu defterden en az kendiniz kadar beyaz bir sayfa ayırdığınız için teşekkürü bir borç biliriz.
Ne yapıyorsun kız sen? Çarpılacaksın. Taş olacaksın şimdi. Bırak bakayım çabuk o defteri. Hadi yürü.
Efendim?
Ya geçen sene şirketçe gittiğimiz piknik vardı. Onu da mı hatırlamıyorsun?
Hayır.
Ya hani Selçuk Küçükçekmece Gölü'ne düşmüştü de sen atlayıp kurtarmıştın.
Aa, evet biliyorum.
Ha, biliyor musun? Yani Selçuk'u hatırladın değil mi?
Yok, Selçuk'u hatırlamadım. Küçükçekmece isminde bir göl olduğunu hatırladım.
Peki şey hatırlıyor musun? Hani Sarayburnu'ndan donla denize girerdik seninle.
Donla mı?
Evet. Hatta senin donun akıntıyla çıkıp gitmişti de denizden çıkmak için geceyi beklemiştin.
Ha, ya adam gibi bir anım yok mu benim? Allah bilir ben yüzmeyi de unutmuşumdur. Şimdi bütün yaz belimde şişme ördekle denize girip herkese rezil olacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş.